Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul vlog çekeceğiz. Ee, ayrıca da sizin e, çekmemi istediğiniz bir video fikri varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve başladık. Hmm. Allah'ım sabah mı olmuş? Aa, bakayım saate. Saat nerede? Ha, tabletten bakayım. Eyvah saat dokuz olmuş. Hemen üstüme aşağı ineyim, kahvaltı hazırlayayım. Çocukları uyandırdıktan sonra. Şş be uyan. Of bırakın be. Hiçbir zaman uyuyamıyorum abi ya. Bıktım artık ya. Öf ne yapayım? Kahvaltı hazırlayayım sonra ben seni ararım telefonda. Telefonum yok ama. Neyse aşağıda bulurum bir yere. Çocukları uyandırayım. Ay telefon çalıyor galiba. Ay telefon çalıyor. Ay. Alo. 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 Merhaba. yüz on iki çağrı merkezi lütfen. Ne? Ne dediniz? Boş ver, kapat. Çalma, çalma. Üf. Kardeşim aramıştır. Ya sen yine şey mi aradın ya telefonumdan? Evet aramış olabilirim. Artık benim telefonumu elleme. Senin kendi telefonun yok mu? Vay evet. Ama canım ellemek istiyor. Bak seni döverim he. Yat yatarım. Yat aşağı. Tamam be. Yeter ya. Ben de gideyim elimi yüzümü yıkayayım. Bir duş. Bir duşumu da alayım. Havlumu. Duşumu da alayım. Duşumu alayım. Parfümümü de sıkayım. Hmm, güzel güzel yıkayayım. Ve şampuanımı yıkayacağım. Çok güzel bir şey. Saç şampuanlarımı da yıkadım. Tamam. Şimdi üstüme gelip çıkabilirim. Geceliğimi de çamaşır makinesine atar annem. Bir zaman ama. Ve okul formamı giyeyim. Aşağıya fırlayayım. Neyse. Elbisem var. Cıvıl cıvıl olmak istiyorum. Ben elbiseyi giyeceğim. Çok güzel. Çok güzel. Haluyu buraya koyayım yine. Çok güzel. Bunu giysem ya da. Yok ya. Tamam ben bunu giyeceğim. Tamam senin içine. Telefonumu alayım. Ay, çantam nerede? Çantam. Dur, dekodaydı galiba.
Depodaydı galiba. Nerede ya bu? Ha şuradaydı, şurada. Depodaydı arkadaşlar. Hemen. Burada kalem kalem kutulu atıyorum. Kitaplarımı da alacağım. Bugün hangi dersler varmış bakalım. Tabii. Yanlışlıkla aradım. Neyse. Ay. Atacağım kalem kutuum için. Ee, bugün fen e, matematik tamam. Ben hazırım. Tak dur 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 takım takayım. Ay. Ay. Çok güzel oldum. Suluğumu almıyorum. Orada okulda su var. Tamam. Vay be. Kalkmış, hazırlanmış, duşunu almış. Sağ ol anneciğim. Tamam, kardeşlerin yanında ben aşağıda e, kahvaltı hazırlıyorum. Tamam anneciğim. Pişt. Hey kalksana. Hey. Şş, kalksana. Pişt. Neydi adın ya? Adın neyse artık kalksana. Kalksana. Ya of ya ne oldu yine ya? Okul vakti hadi hadi hadi. hadi. Adın neydi bu arada senin? Sen şaka mısın? Şaka mıyım bilmiyorum. <laughs> Ay deli ya bu çocuk. Allah'ım ya. Çanta yok mu? Çanta yok abicim. Çantam nerede? Anne, ana. Çanta götürmüyorsun sen okula. He evet. Hatırlattın. Sağ ol ya. Sağ ol ya hatırlattın. İyi oldu. Hadi aşağı telefonu. Ama telefonu aşağıda bırakmadım ya sen. Hey kalk hadi kahvaltı. Uf ya yeter. Dur telefonumu alacağım dur. Oraya aşağıda oynarım kahvaltı hazırlayana kadar. Bizim şu kediye de bakalım bir. Ay ben bakamam, ben açlıktan ölüyorum. Tamam git. Ben bakmayacağım. Ya of ben de bakamıyorum o zaman. Hadi gel bismillah. Tamam bekle, ne kızıyorsun? Telefonum var. O benim telefonum pardon da yani. Senin iki tane de mi telefonun mu var? Evet. <laughs> Ne diyorsun? Ya ne diyorsunuz ya? Yürüyün. Neyse. Bugünlük izin veriyorum sana hadi. Bugünlük izin veriyorum sana. Neyse telefonda başa basmıyoruz. Anam neredesin anam? Buradayım yavrum. Buradayım.
Geldim. Hoş geldin bey. Gelebilirdin. Hoş oldu. Kardeşim yemek yemiyor mu? O, onu ben saat altıda kalkıp veriyorum zaten. Anne saat şu an altı. Pardon beşte kalkıyorum ona veriyorum ama. Pardon. He. Tamam. Hadi yemeğinizi yiyin, çayınızı için hadi bak. Bugün ben götüreceğim sizi okula. İyi, çok güzel oluyor ama. Oğlum senin çantan nerede? Anne ben götürmüyorum ya. Benim okulda. He. Unuttum. Hadi çabuk için kahvaltınızı, okula geç kalacaksınız. Tamam annem. Dur anneme zahmet olmasın. Şuraya. Bu değil. Şuraya atayım tabakları. Ay yavrum benim, senin canım canım evladım. Bana hiç yardım eden sadece kızım var. Sonra yıkansın, hadi biz çıkalım. Hadi çıkalım. Sen evde tek mi kalıyorsun? Yok yok. Bana, bana bakıcı gelecek ya. Bana bakıcı geliyor ya kızım. Az geldim, buyurun ben bakayım. Hadi siz çıkabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Biz gelip şeyleri alacağız daha. Kim ya? Kimleri alacağız anne? Kimleri alacaktık? Kızım. Beni deli etme. Duaları alacağız. İyi tamam. Yok telefonlarımız çalıyor. Ne oluyor ya? Telefonum çalıyor. Aa, telefonum çalıyor. <gasps> Allah günaydın gün olmuş. Alo. Ay kim o? Aa, acil çağrı merkezi. Hmm. Acil çağrı merkezi mi? Kim aradı sizi pardon? Bebek biri aradı galiba. Onun başı dertte mi? Hayır galiba o benim kardeşim. Özür dilerim yanlışlıkla aradı. İyi günler. Of. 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 İnince seni döveceğim he. elli kere arıyor ya. Her gün akrabam gibi konuşuyorum yahu. Artık kilitli kazı yaptıracağım odama. Onun içine koyacağım yani. Şifresini de sadece ben bileceğim. Öf. Neyse. Bir de bir duş alsam. Yanıma kıyafetimi alayım. Çantanın içine koyayım. Havlum. Ne giyeceğim ya ben? Okul formamı tabii ki de. Ama o okul forması giymiyor. O yüzden ben giymiyorum. <laughs> Şık şık ben okul formamı giyeceğim bugün ya. Şu an okul forması giymek istiyorum. Toka takam, toka toka toka. Toka. Çok tatlı oldum. Çok güzel oldum. Tamam. Aşağıda duşumu alırım. Elimi yüzümü de yıkarım. Bunların üstüne hala kahvaltı hazırlayayım asla. Aynen kahvaltı. Kahvaltı ne yapsam? Ne yapıyor? Telefonuma bakın. Evet erken kalktım ben bugün. Aferin.
Güzel bir çocuk. Dur. Şunu giyeyim bir öyle. Hı. Tokamı çıkarayım da saçımı bozmasın. O çok güzel. Çıkarayım. Koyayım dökeyim. O hayır. Bıcık bıcık oldu. Çok güzel oldu, tamam. Yıkandım. Elimi yüzümü yıkamadım, dur. Yıkarım şimdi. Kardeşimin emziği de burada duruyor. Tamam. Çantamı da alayım. Tamam, ben kahvaltı hazırlıyorum. Şu çantamı şuraya koyayım, atayım. Kahvaltı hazırladım. Ne yapsam? Tost yapayım ya. Tost tost tost. Tost hemen şuradan tarif. Tarif defteri. Neredesin? Şurada. Bunun arkasında biliyorum ya. Kaldıramıyorum, o kadar ağır ki. Şuna yapayım bari. Burada değilmiş. <laughs> Bir saattir arıyorum. Şuna yapayım bari. Evde var mı ekmekten? O ekmekten yok. Depoda vardı ama. Bu ekmekten dört tane lazım. Kardeşim tabii sabah köründe yediği için. Bir de ne lazım? Şu içeriden. Yaptım anneciğim. Annem yaptım annem. Anneciğim yaptım. Sana zahmet olmasın diye. E anneciğim dedi yesin diye değil. Sen çok yoruluyorsun bize. O yüzden sana yaptım. Annişkoma. Annişko yaptım. Burada niye küçük sandalye var ya? Neyse çay koysam mı ya? Koyayım tabii ki de. Anniş, annişkom ve babişkom yiyor. İçiyor yani. Ben de biz meyve suyu içiyoruz. Süt içiyoruz. Koyamıyorum. Sığmıyor, düşecek şimdi. Neyse orada dursun. Ne bize ne meyve suyu koysam? Ya burada da yok. Allah. Gece ya. Açıkla. Ne meyve suyu koysam bir de ha, süt buradaymış ya bende. Çayı annem nereye koymuş çayı? Çay, annemler çay içmesin kaldı. Akşamdan demleyip koyuyor bir annem. Yani. Ay, ay bizimki kahve değilse. Tamam şimdi anne annemi arayayım. Annem gelir birazdan zaten ablası kalır. Sonra da oturayım biraz bir şeyler yapayım.
Burada çalıyorlar. Ay sabah olmuş, gideyim şu kızı uyandırayım, bir şeyler yapayım. Bey kalk bey. Of tamam birazdan kalkacağım, sen kahvaltı hazırla. İyi tamam. Çocuğum kalk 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 kalk. Şunu giyin, al şunu giy, okula gideceğim, hadi çantanı hazırla, daha bir, daha çok işim var, hadi çantanı hazırla, kalemini koy, ay şu kalemi koy. Bugün fen ve matematik var. Tamam tamam anne ben hazırım. Uf, tamam anne ya. Tamam bekliyorum ben seni burada. Tamam şu üstümü giyinip şu çocuğu kaldırayım. Sürekli şu elbiseyi giyiyorum ya. Bunu giyeceğim. Cıvılcık olmak istiyorum. Bunu giysem ya. Yok ya. Sürekli aynı elbiseyi giymekten bıktım. Şu, şu çocuğu kaldırayım. Aa, nerede bu çocuk? Telefonu. Telefonunu alayım ya aşağı. Yanına götüreyim şunu. Aşağıdadır kesin. Annemin kahvaltı hazırlamasını bekliyordur. Hadi oğlum. Hadi kalk birlikte inelim. Ay, tamam ya. Bugün toplantı mı vardı? Toplantı vardı. Bunu giyeceğim o yüzden. Hadi inelim. Hadi atlayın. Ben kahvaltı hazırlayayım. E şeyi unuttuk. Neydi adı ya? E, kumsalı unuttuk. Ya aşağıda yatıyor. He unutmuş. Aa, kim? Aa sen mi hazırladın çocuğum? Evet anneciğim ben hazırladım. Çok teşekkür ederiz çocuklar. Biz hemen hiç yiyip kalkacağız. Anneciğim biz de yiyip kalksak ne olur? Babacığım biz de yiyip kalksak kalmadı. Hmm, biz içiyoruz bunları abimle. Kardeşimle ya da. Bana abi diyeceksin. Ya sus ya. Abi diyecekmişmiş. E, bulaşık makinesi ben sonra atarım. Okula git, git, gel, geç kaldığında çocuklar e, aceleye çıkmamız lazım. Hadi. E, ben biz kimse çanta almıyoruz. Ya, biz kimse almıyoruz. Unuttum ben. Çantam hazırdı ya. Tutalım. Neyse hadi gidelim. Kapısı açıkmış. Biz geldik. E, e, biz bu sınıfta değildik galiba. Evet yanlış karıştırmışsınız. Karıştırmışsınız evet. Neyse oturalım kanka, boş ver ya şu küçükler. Dur biz dolaba uğramadık ya bu çantalar. Ben buradayım buradayım kankacığım. Benim dolabım hangisiydi kanka bu arada? Kanka bu seninki değil miydi? Şu seninki evet. Çantamı şuna koyayım. Telefonumu da şöyle koyayım. Benim dolabım burasıydı değil mi? Bu senin telefonun, bana niye verdin? Dur ya bak. Şunları içeyim azıcık saçlarımı şekillendireyim. Çok güzel oldu. Üstünden de içeyim biraz ya. Yanıma hiçbir şey almayayım. O kanka benimki hangisiydi? O kanka bu senin dolabında değil mi?
Telefonunu bırakmıyor musun? Bizim dolabımız aynı değil mi? Evet kanka, evet. Bizim dolabımız aynı şu kadar. Hadi. Ya benim tokam tokam. Tamam girelim hadi. Biz gel oturup. Biz oturmuyor muyuz? Hayır. Biz biz kankayla oturacağız. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz e, dersimiz e, ne dersi? Bugün dersimiz yok çocuklar. Bugün resim atölyesi, atölyesinde çalışacağız. Evet, tamam öğretmenim, biz hemen resim atölyesine koşuyoruz. Kanka biz çıkalım. Ay şu ikisi de değil. Neyse çıkalım. Ya ilk sırayı biz kapacağız. En güzel yer. Ay biz kanka. Kankalar biz. Herkesin bırakın ya. Eski. Ay siz, siz arkamdan dedikodu yapıyorlar, duydun mu? Ay biz de bak kız. Ay, çok güzel bir şeyimiz dedikodu. <laughs> Kanka abartma kadar da güzel bir şey değil yani. Ay kanka biz kötü değiliz. İyiyiz biz. Evet işte o yüzden diyorum kanka yani. Üf, Allah ben çıkıyorum. E, çık çık ye dersin. Kankacığım ben resmen bitireceğim kaldı. Ay çok güzel oldu bizim resmimiz. O kadar da güzel olmadı. <laughs> O benim gözlüğüm. Ne alıyorsun ya gözümden gözlüğümü? Evet ya küçük küçük. Kankacığım bu ne gıcık. Kankacığım ikisini sen takabilir miyim? İyi tamam hadi. Neyse küçük bir dersimiz var çocuklar. Hemen gelir misiniz? Ay saçlarımızın şekli aynı. Oturun çabuk yerlerinize. Size ben hemen çıkın dedim mi? Hocam işte çıkın dediniz, bir de çıktık yani. Şimdi tahtaya sorular yazacağım. Bilen çıkacak. Eşittir kaç eder? Hocam. Şaka mı bu? Ah. Duacım. Siz daha beşinci sınıfta, beşinci sınıfta bunu çalışır. Sus ya. dört işte. dört, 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 dört. dört, dört daha sekiz, sekiz, sekiz. Allah telefonu çalıyor. Bir saniye dışarı çıkabilir miyim? Allah! Allah! Boğuluyor! Gel. Allah bismillah. Çabuk dur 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 kanka.
<gasps> Sonunda kurtardınız, teşekkür ederim. Bak, durduracağız, durun durduracağız. Tamam tamam. Oh be. Alo annem. Alo. Ay. Anne. Alo anneciğim, çıkıyoruz beş dakikaya, tamam hadi. dört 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 daha sekiz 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 daha on altı. Aferin çocuğum. Aferin. Tamam, çıkabilirsiniz. Bugün size ders vereceğim. Hocam bize de söyler misiniz? iki artı iki dört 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 daha sekiz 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 daha peki on altı. Aferin çocuklar. Hep dördünüz de çıkabilirsiniz. Yırttık ya. Öf. Gözlüğümü alıp durmayın size be. Deli, deliler ya. Ya bırak gözlüğümü. Bırak. Gidiyor. Gözüm çalıyor. Hırsız. Öf. Takamadım da düzgün. Heh, taktım. Kanka telefonumu versene ya. Şunlarla uğraşıyorum bir saat. Aynen kanka. Ben de suyumdan içeyim azıcık. Öf, verin bana da şeyimi. Bu benim değildi herhalde ya. Aynen, senin çantan yoktu yani. Tamam. Hadi çıkalım, dolabın kapağını kapatın, çıkalım artık.